Normalde bazı doğal yerleri videoya alırken gerçekten daha güzel çıkabilir. Ama şu an gerçeği videodan çok daha güzel. Çünkü çektiklerime bakıyorum ve gözlerimle şu an doğal olana bakıyorum. Gözlerimin gördüğü kameranın gördüğünden çok daha güzel. Rabbime şükürler olsun ki böyle güzel yerler yaratmış. Ben birçok yeri geziyorum. Bazı insanlar bilir. Türkiye'nin çok bölgesini. Bu gölü çok beğendim. Bura Artvin Şavşat Karagöl. Birçok önemli göllere gittim. Türkiye'de bulunan her bölgede. Ama burası çok hoşuma gitti. Çok güzel. Yani bu kadar güzel olacağını beklemiyordum gelirken. Beklentilerimin üzerinde bir <laughs> performans sergilemiş oldu. Hele bu balıkların güzelliğine bak. Çok küçük balıklar var. Balıklar böyle o minnak minnak balıkları var. Onları şimdi büyüttüğüm zaman çok büyüklermiş gibi görünüyorlar. Oysa ki çok küçükler. Şunların ikisi çok küçükler ama ben büyüttüğüm için çok büyük görünüyorlar. Ama ondan daha büyükleri de var. Tabi burada balık tutmak yasak olduğu için gölün içinde çok fazla balık var. Siyahları var, sarıları var, gri, grimsi şunlar, gri gri balıklar. Kurbağalar sürekli konser veriyorlar. Ya kuşların sesini bastırıyor onların sesleri. O bile çok güzel. Harika bir ortam. Ben çok beğendim burasını. Karagöl'ü çok beğendim. Uzun zamandır gelmeyi düşünüyordum. Ama yani nasip olmamıştı. Nasip bugüneymiş. Geç oldu ama güzel oldu. Bu arada konakladığımız otel de çok güzel. Artvin'in bu çevredeki otellerde alkolsüz otel bulmak çok zor. Çok daha önce de araştırmıştım. Şimdi araştırdım. Mesela pansiyonlarda falan olabilir ama büyük oteller genelde alkollü. Ama bizim kaldığımız, konakladığımız otel alkollü değil. Özellikle sordum. Alkollü değil. Odalarında kıbleyi gösteren işaretleri koymuşlar. Normalde her otelde olması gerekiyor. Ama bazı otellerde bulamıyoruz onu. Seccadeler de vardı. Aile işletmesi. Çok güzel. Ben çok memnun kaldım. Çok temizdi. Doğa harika zaten. Bu gölü de çok beğendim. Yani buraya gelip bir hafta sonunu çok güzel sıkılmadan geçirebilirsiniz. Özellikle doğayı çok sevenler için, benim gibi doğa aşığı olan insanlar için harika bir yer.
Şunu da ekleyeyim. Bizim kaldığımız otel bu göle çok yakın. Ortalama 1,5 kilometre. Gölün hemen aşağısında kalıyoruz. Tamam, otelin ismini de vermiş kadar oldum zaten. Bayağı bir reklam yaptım. Hayırlı olsun otel sahiplerine. <laughs> Harika bir yer. Çok beğendim. Çok güzel. Bu göl kalp şeklinde. Yukarıdan bakınca, drone'la mesela çekilse yukarıdan belli oluyor. Bu kalbin ortasının o gelen yeri de şurası. Şimdi tam zoom yapacağım. Oraya kalıyor. Evet, şu görünen yer var ya. Burası tam kalbin orta yeri. İki tarafa da genişliyor. Size alt tarafta. Şuradan şöyle alt tarafa gittiğimizde de kalbin sivri ucu. Rabbim buraya güzel bir kalp yapmış işte, böyle güzel.